Gelmiş evime, kurulmuş baş köşeye, beni tehdit ediyor ha? Sen daha beni tanımamışsın efendi. Senden korkan senin gibi olsun be!
Helal olsun be Cemil. Yürü be. Kim tutar seni?
Kömürlükte 5-10 bir kalas olacaktı. Ben onu alıp geliyorum. Kimse bir yere ayrılmasın, tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Hem tuzlu kahve içireceksin, ondan sonra da gönlüm yok diyeceksin.
Ay yok. Ben pencere önünde durmayayım. Ay bir karışıklık olur falan. <laughs> Maazallah. Sen geç kız buraya. <laughs> Geç geç.
Senin ne işin var burada?
Seninle konuşmaya geldim.
Ya benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Git buradan.
Gel bakayım.
Gel gel.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.